Sözüm meclisten dışarı dostlar Bugünlerde kendimi hıyar gibi hissediyorum Hani dilim dilim doğrasalar beni Marmara, Ege, Karadeniz ve hatta Akdeniz Cacık olur diyorum Derdim Öylesine büyük ki dostlar, Kırka yarıp yine kırka bölseler, Ve kırk bostana gübre diye serpseler, Kırk bin tane ot biter de, Kırk bin der de deva olur diyorum. Ne oldu bana böyle durup dururken Oğlan aldı başını gitti Kız zaten lafımı dinlemezdi Düğmem kopuk, paçam sökük Oramda buramda çengelli iğneler Bir de çengelli iğne nazar bozar derler Hanımın çorabı kaçık, başında bir gudiler. Karabaş bile, karabaş bile suratıma bakıp bakıp havlıyor. Övünmek gibi olmasın ama dostlar. Kendimi hıyar gibi hissediyorum. Hani ince kıyım doğrasalar beni... Akdeniz cacık olur diyorum ve hatta Atlas Okyanusu ve hatta Hint Okyanusu ve hatta hatta büyük okyanus bile cacık olur diyorum böyle cacığa rakı mı dayanır? Çivi çiviyi söker derler. Soğuktan donanı buzla oarlar. Ben zaten yanmışım dostlar. Peki beni fırına mı koysalar? Zeytin suyuna kuru ekmek böyle gelmiş, böyle gidecek.